Herkese merhabalar.
Merhaba.
Teknemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün eşimle beraber amatör denizci belgesinin nasıl alınacağını anlatmak istiyoruz. Çeşitli sorular geliyor bununla ilgili. Şimdi bir daha önceki videolardan biliyorsunuzdur. Teknemiz 630 bir tekne aldık. Safter 630 Cabin Cruise. Bunu kullanmak için de araç ehliyeti gibi bir ehliyet gerekiyor.
Evet.
Amatör denizci belgesi ismi. Bunu almak da çok basit. Çünkü 2019 yılında bir devlet bir kampanya başlatmış.
1 milyon denizci olsun diye sloganı altında.
1 milyon denizci sloganıyla ve gerçekten sadece tek bir sınava girerek
Sadece teorik sınav değil mi?
evet, teorik bir sınav, pratiği yok.
Genelde çünkü arkadaşlar hep soruyor pratik nasıl yaptınız, nasıl girdiniz sınava diye. Pratik sınav değil, sadece teorik bilgilerin olduğu.
Evet, çok 50 soruluk bir test usulü.
Hatta evet test bir kısmı, bir kısmı da evet hayır şeklinde.
Bir kısmı evet doğru yanlış diye gidiyor. 20 tanesi.
<laughs> Doğru yanlış, evet.
Onların da hepsi doğru, buradan <laughs> söyleyelim.
<laughs> Bizimki öyleydi ama bilemiyorum. <laughs>
Neyse diğerleri de işte 4 şıklı ve çok genel kültür bilgileri diyebileceğim çok birkaç tane böyle denizcilik terimlerini içeren, hani teknenin işte kısımlarıyla ilgili, işte sintinesi, karinası, işte baş, kıç falan, o tip şeyler var.
Evet, terimler de var. Rüzgarların yönleriyle ilgili. Aslında çalışılacak zaten bir yer vardı.
Bir iki. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Amatör denizci belgesinin baş harfleri ADB sınavında S'si adbs.gov.tr internet adresinden E-Devlet üzerinden
Başvurular yapılıyor.
başvuru yapıyorsunuz, giriyorsunuz siteye. O sitede adım adım sizi yönlendiriyor. İlk başta tabii sınava girmek istediğiniz liman başkanlığını seçiyorsunuz.
Evet.
Oradan işte sınav tarihini uygun olan, yani her dakika sınav yok tabii. Onu biraz takip etmek gerekiyor.
Evet.
İşte 15 günde bir falan çeşitli illerde sayfa yenileniyor.
Yenileniyor sayfa herhalde sürekli.
Çeşitli illerde sınavlar açılıyor. Bakarsınız işte size uygun en yakın neresiyse.
Yakın neresiyse.
Bizimki çünkü mesela İstanbul'dayız biz. O tarihte en yakın evet Gemlik vardı.
En yakın tarihle Gemlik vardı.
Biz de bir an evvel girip almak için çok hevesliydik çünkü. Tekneyi almadan bu işleri de halledelim diye. Ve gittik Gemlik'te girdik. Ayın 30'undaydı. Haziran'ın 30'undaydı sınav.
Sınav.
Ve dün ayın 21'inde işte 3 hafta sürdü yani.
Evet, toplam.
Aldık belgemizi. Onu da şöyle göstereyim.
Aynı sürücü ve belgesi.
Yani sürücü belgesi gibi bir belge yani.
Dediğim gibi sorular da çok basit. Zaten oradaki görevli arkadaşlar çok yardımcı oluyorlar sınava.
Evet.
Biz
Hatta sınava girmeden önce bir eğitim yaptılar. Bir saat, 1,5 saat süren bir slide sunumu ve evet, nelerden sorular geldiğiyle ilgili.
evet, saat 10'da sınav dediler mesela.
Aslında temel bilgiler, yani her tekne kullanan insanın bilmesi gereken bilgilerdi ve doğru tabii ki. Yani bunu bilmeden bir kere tekneyle denize açılmak yanlış olur. O yüzden de o bilgileri öğrenerek pratiğinizi teknenin üzerinde yapmak daha doğru olacaktır.
Evet. İşte sınava hazırlandık diye çok fazla bir emek sarf etmedik aslında, değil mi?
Evet.
Yani YouTube'da birkaç tane soru cevap şeyleri vardı.
Sorular var zaten.
Amatör denizci belgesi soru kitapçığının mesela sorularını oradan devamlı çalıştık.
Cevaplarını veriyor. Bir de PDF vardı.
Bir de PDF, evet, o internet sitesinde PDF dosyası var. Onu indiriyorsunuz. Bir 20 sayfalık bir dosya.
Evet. Evet, o da çok kolay aslında.
Gerekli gerçekten ama bilmeniz gereken işte rüzgar yönleri, kullanılacak mesela ufak tefek aletler, pusulanın yönleri.
Evet. Hı hı. Kaç metreye kadar kullanabiliyoruz mesela?
Ha, o
24 metreye kadar değil mi?
evet, bu belgeyle 24 metreye kadar özel tekne kullanabiliyorsunuz.
Teknede. Özel amaçlı. Evet.
Ticari olarak geçerli değil.
Evet.
Ama özel satın almış olduğunuz tekneleri 24 metreye kadar bu belgeyle rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Biz de daha belgelerimiz gelmeden çok fazla tekneye çıkmak istemedik. Yasalara <laughs> riayet etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama belgelerimizi aldık. Şimdi bundan sonra nerede akşam orada sabah.
Provamız net olsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir ikinci hususta tekneyi aldıktan sonra biz tabii sıfır tekne aldığımız için ruhsat çıkarttık.
Hmm. O nasıl, zor mu?
O da o kadar
Onunla ben ilgilenmedim çünkü.
o da gayet basit, bir o kadar kolay diyelim.
Aha.
Liman Başkanlığı, biz şimdi İstanbul Liman Başkanlığı'na başvurduk. Oraya kayıt yaptık. Karaköy'de vapur iskelesinin arkasında İstanbul Liman Başkanlığı var.
Evet.
Oraya gidip müracaatta bulundum. Zaten teknenin işte faturasını, CE belgesini, motorun CE belgesini, faturasını, işte belgelerini toparladım.
Hmm. Hmm. Bir de fotoğraf çektin. Bir numaranın. Aha.
Önce şey yaptım, oraya başvurdum.
Evet.
Sonra oradan bana bir şey numarası, kayıt numarası verdiler.
Numara var. Ha. Tamam.
Tekneye ait olan. Onu arka kısmına yazmak gerekiyor.
Hı.
İsminin altına.
ve İstanbul, Liman İstanbul diye yazıyorsunuz.
Ha,
O numarayı yazıp fotoğrafını çekip onu da bastırdık.
o şekilde başvuruyorsun.
Tekrar dosyaya ekledik. Ondan sonra gidip o dosyaları tamamladıktan sonra bir de vergisi var.
Hmm. Evet, vergiyi de çok soranlar oldu.
Ha onu o da şöyle.
Aslında nasıl?
Eskiden mesela millet hani vergiden kaçmak için Amerikan bayrakları şunlar bunlar alıyordu ya, devlet bunları işte önüne geçmesi için kolaylaştırmış yani ve KDV oranlarını %1'e düşürmüş.
Ha, yabancı bandıralı, evet. Kolaylaştırmak için.
Tekne aldığınız zaman ya isterseniz büyük tekne alın, isterseniz bu küçük, daha küçük bir şey alın. Motoruyla beraber alırsanız KDV oranı %1'e düşürmüş.
Normalde ama motoru ayrı alsan gene yüksek galiba, değil mi?
Ve yıllık tabii ayrıyetten tek motor almak isterseniz KDV 18 ama beraber aldığınız zaman %1 oluyor. Ve bir de normal şey vergisi var. Senelik hani araç vergisi var ya.
Boyuna göre. Hı hı.
Bu teknelerde boyuna göre mesela 5 metreye kadar vergi ödenmiyor.
Evet.
Vergiden muaf. Ama 5 metre ve üzerinde boyuna göre belli fiyatlar var. İşte bizimki 6.30 olduğu için 5 yılda 705 lira bir vergisi çıktı.
Vergisi var. Ama 5 yılda bir, yani her sene değil.
5 yılda bir, yok her sene değil veya 2 senede bir falan da değil.
O güzel. Evet.
5 yılda bir olduğu için yani ödenebilecek bir rakam yani, bu çok öyle göz korkutacak bir şey değil.
Arabadan daha kolay. <laughs>
Çünkü biz bunları bilmediğimiz için bugüne kadar hep böyle bak imrenerek bakıyorduk işte tekneye binenlere.
Evet, evet. Evet. Uzağından bakıyorduk.
Zaten çocukluktan beri bir isteğimiz vardı.
<laughs> Ulaşılması zor gibi geliyor.
İstanbul'da doğup büyüdüğümüz için buralarda Moda'da, Fenerbahçe, Kalamış'ta falan.
Evet.
Tekne olayını gerçekten istiyorduk ama emekli olduktan sonra <laughs> nasip oldu. O yüzden vergisini yatırdık.
Vergisini de yatırıp ondan sonra başvuruyorsun.
Ondan sonra liman başkanlığına dosyayı teslim ettikten sonra oradan bir eleman gönderiyorlar.
Hmm. Teyit etmek için.
O da tabii teyit ediyor. İşte boyunu ölçüyor, enini ölçüyor falan filan. Ufak tefek çok basit şeyler. Ondan randevulaşıyorsunuz yani.
Ha, uygun zamanda.
Uygun zamanda gelip bakıyor tekneye. Siz eksik olan şeyleri söylüyor. Onları tamamlıyorsunuz. Verdikten bir müddet sonra da işte ruhsatı, araç ruhsatı gibi bir ruhsat veriyorlar.
Bir süre. Ha. Hı hı.
Basit yani. Onun da çok fazla bir masrafı da yok.
Uğraştırıcı değil.
Yok.
Hı. Amatör denizcilik belgesinin ne kadardı masrafı?
Ha, o da sınava girene kadar hiçbir şey ödemiyorsunuz. Sınava giriyorsunuz.
Evet.
Eğer imtihanı kazanırsanız size SMS geliyor veya mail, işte hangisini tercih ettiyseniz 48,5 lira basın bedeli alıyorlar.
Evet. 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 Evet.
O kadar, başka herhangi bir masraf yok.
Evet. Onu kazandıktan sonra ancak.
Onu da online olarak ödüyorsunuz. Ödeyince zaten sisteme düşüyor.
Evet.
Onu görüyorlar.
Basılmış olarak geliyor.
Siz hiç makbuz falan bir yerlere göndermiyorsunuz.
Ha.
Size ikinci bir mesaj geliyor. Gelip alın diye.
Evet.
Bir hafta içinde mesela. Yani 3 haftada toplam amatör denizci belgesini aldık.
Belge elinde oluyor.
Evet.
Kolay yani. Çok büyütülecek bir olay değil.
Yok. O yüzden
Yeter ki tekne almaya niyetiniz olsun. Tekne kullanmaya niyetiniz olsun. Biz zaten önce tekne almadan arkadaşımızın teknesinde pratiğimizi yapmıştık.
evet.
O yüzden belgeyi aldıktan sonra zaten pratiğimiz hazır bir şekilde tekneyi kullanmaya başladık. Öyle değil mi? <laughs>
Evet. Yani bunun da tabii ufak tefek kuralları var. O kuralları bilmek gerekiyor açıkçası.
Evet.
Çünkü sonuçta denize çıkıyorsunuz.
Mesela karşıdan başka bir tekne geldi. Kim önce gidecek?
Tabii denize çıkıyorsunuz, yani burada bir şerit yok.
Evet.
Hiçbir şey yok yani, oradan sadece bakıyorsunuz. Karşıdan gelen teknenin yönüne bakıyorsunuz. İşte öbür köşeden başka bir tekne geliyor. Bilhassa hafta sonları falan kalabalık.
Bayağı sıkışık <laughs> trafik olabiliyor.
Evet, yelkenliler bir taraftan geliyor, vapurlar geliyor, yolcu motorları geliyor falan filan.
Balıkçı tekneleri oluyor.
Evet, onların aralarından işte sağlıklı bir şekilde <laughs> hani tekneyi idare etmek gerekiyor.
Evet.
Onun için de tabii ki kurallara uymak ve belli bir pratik yapmak gerekiyor.
Kurallara uymak gerekiyor.
Sonra marinaya girerken, çıkarken o teknelerin arasından işte
Evet. Aslında marinadaki arkadaşlar da çok yardımcı oluyorlar. Pratik belki eğer azsa pratiğiniz.
yani eğer çok pratiğiniz yoksa onlar da yardımcı oluyorlar tabii ama
Evet. Onlar gelip yardım ediyorlar. Giriş çıkış çünkü biraz daha zor oluyor.
evet, yani sonuçta çok öyle zor yapılmayacak şeyler değiller. Ufak tekneler manevra kabiliyetleri yüksek, motorları güzel olduğu için hemen birkaç seferde siz de eğer yeteneğiniz biraz da şeyse, denize karşı arzunuz, iştahınız varsa hemen kavruyorsunuz zaten.
Evet. Teknede bir de fren yok. <laughs> O yüzden hareket nasıl edecek, nasıl duracak onu hissetmek önemli.
Tabii ona göre mesafe ayarı zaten önemli olan.
Evet, hızını fazla yapmadığın sürece sıkıntı olmuyor.
Biz zaten sürat motoru gibi kullanmadığımız için tekneyi, yani keyif sürmek için aldık bu tekneyi.
Olsun diye. Evet.
Hani buradan mesela adaya işte 4000 devirle 15 mil hızla 15-20 dakikada gidiyoruz.
Ağır ağır. Aha.
Bizim için yeterli bu zaten.
Evet, acil bir durumumuz yok.
Öyle acil bir durumumuz yok.
<laughs>
Dönüşümüz de öyle. Koştura koştura dönmeye de bir şeyimiz yok. Vakitli çıkıp vakitli döndüğünüz zaman hiçbir sorun yaşamıyorsunuz.
Evet.
Güzelce gününüzü geçiriyorsunuz teknede, yemeğinizi yiyorsunuz. İşte balığınızı tutuyorsunuz, denize giriyorsunuz, eşinizle, ailenizle.
Denize giriyorsun. <laughs>
Misafirlerimiz oluyor tabii. Herkes bayılıyor yani. Yani bir hafta sonunuzu icabında yani çalışıyorsanız öyle uzaklara, tatil yerlerine gitmeden aynı keyfi burada da alabiliyorsunuz.
Evet, keyifli oluyor.
Hani o haftanın yorgunluğunu bir günde, iki günde atabiliyorsunuz. Bu bulunmaz bir şey yani. Yani İstanbul gerçekten dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Denizlerimiz var. Denizleri biz kullanmayı unuttuk. Yani biz de çocukluğumuzda sandala binerdik. İşte Moda plajından, buralardan, Dalyan'dan falan. Sandalcılar vardı eskiden. Tahta sandallar vardı. Onları kiralardık arkadaşlarımızla. 7-8 kişi binerdik.
<laughs>
Bütün günümüzü geçirirdik. Yani o balık tutardık, yüzerdik.
Evet.
Çok keyifli zamanlar geçirirdik yani.
Evet.
Sonra denizler kirlenince unuttuk o deniz üzerinde vakit geçirmeleri.
Olayları.
Bir alışkanlık, herkes Bodrum, Marmaris koşturmaya başlayınca biz de aynı periyoda girmiştik ama
Evet. Sevgili Cengiz abimize teşekkür edelim.
şimdi evet, buradan da eski,
<laughs> Onun sayesinde tekrar tekneyle denizin keyfini çıkarılabileceğini gördük. Öğrendik, yaşadık.
evet, İstanbul'da Bodrum keyfi nasıl yapılırmış öğrendik.
<laughs> Daha sonra da Safter sağ olsun böyle güzel bir tekne yapmış.
Evet, Safter'e de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok yardımcı oldular. Çalışma teknik ekibi de çok yardımsever. Ufak tefek aksaklıklarımız oluyor tabii ki her şeyde olduğu gibi. Araçta, teknede, şurada burada ama canla başla koşarak geliyorlar. İşlerinin çok yoğun olmasına rağmen güler yüzle bizi hiç şey yapmadılar, yarı yolda bırakmadılar şimdiye kadar. O yüzden onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Hep yardım ediyorlar. <laughs> Evet. Umarım sizlerin de teknesi olur ve bu keyfi yaşarsınız.
Evet. Anlatacaklarımız bu kadar.
Bu kadar şimdilik. <laughs>
Herkese keyifli tatiller diliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın.